Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2'nin basketbolunu oynuyoruz. Yanımda Ali Kemal var kardeşim. Bu arada ikinci kanalım Kartal Oyuncu kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanalı yeni açtım. Sizleri seviyorum ve başlayalım. Evet. Önce ben oynuyorum. Burada topu böyle atmamız gerekiyor. Burada enerjimizi gösteriyor. Buradan böyle atıyorum. Üçlük atışlarda 4 birim enerji harcanıyor diyor. Şimdi rakipten topu çal. Böyle alıyorum. En iyi atışını yap. Hızlı koşullarda bir birim enerji harcanır. Tekrar hızlı koş ve rakibini seç. En iyi atışını yap.
Video çekiyor. Video açıklıyorum.
Senin hakkında bir şey demedik. Evet. Şimdi burada da kurtarmayı öğrendik. Evet, şimdi karşı karşıya bir rakiple oynuyorum. Evet, gol attı. Gol. İyi gidiyorum.
Sen altısın bu arada, o 3.
Evet. Enerjin tükendi. Oyuncu değişikliği zamanı. Evet. Bu oyuncu geldi. Geldi. Ah. Tamam, ben kazanıyorum. Buza çevirdi adam. Kafa topu 2'de de vardı hatırlıyorum. Ali Kemal arkadaşlar birazdan da kafa topu 2 videosu gelecek. Haberiniz olsun.
Yes!
Şimdi kardeşimde sıra ama birazdan. Aliko.
Kafa topu.
Evet arkadaşlar, açıyoruz. Açtık. Altın. Ronnie. Jack. Teddy. Topla. Bu neymiş? Topla. Bomba, süper güç.
Ya tamam ya, bahsedin olsun.
Evet. Şimdi sıra kardeşimde.
All right.
Haydi Ali Kemal.
Evet, başlıyoruz. Ali Kemal 7 golü. Ali Kemal ne yapıyorsun? At vur gol. Ali Kemal'den güzel bir gol. Ali Kemal biraz oyunun oynarken konuş. Video çekiyoruz ya. Tamam mı? Konuşarak oyna. Ali Kemal gol mü yiyecek acaba? Ali Kemal. Adam Ali Kemal dondurdu. Ali Kemal gol yedi. Aa, Ali Kemal vuramadı. Ali Kemal smaç bastı. Ali Kemal tableti tükürüyor.
Ne alaka?
Evet, gerçekten tükürüyor ama. Evet. Ali Kemal. Ali Kemal. Ali Kemal gol mü yiyor? Ali Kemal gol yedi. 12-8. Ali Kemal önde. Ona atarsa Ali Kemal'in işi biter ve Ali Kemal kaybeder. Ben de öyle biliyorum zaten. Ve Ali Kemal kazandı. Sıra bende. Arkadaşlar şimdi bir sandık geldi. Seviye atladım. Seviye 2. Ürünler. Bu arada oyun çok güzelmiş. Sen ne düşünüyorsun Ali Kemal?
Bence de çok güzel. Bu kafadan efendim. Hayır.
Ay, videodan sonra veri.
Bunlar laf mı yapıyor? Elle.
Hayır, gol sevinci yapıyor.
Böyle.
Ha. Arkadaşlar şu kırmızı forma dediği yere kadar geleceğiz. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Haberiniz olsun.
Ne yapayım diyorsun ne?
Kırmızı formaya geldik.
Açıldı bile.
Şimdi sıradan sandığa geleceğiz.
Bence
Bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Bakayım bir dakika.
burada zebraları da açsan iyi olur.
Şimdi sandığı açıyoruz. Açtık.
Aç bakalım.
Ronnie, Jack, Tedya.
Ronnie, Jack, Teddy.
Yeni karakter açıldı. Tedya, çaylak. Axel.
Alsın. Sen diyorsun sonra ben diyorum.
<laughs> Şakal. Dur, kostüm nereden değiştiriliyor? Heh. Git takımın.
Şak. Ronnie yükseliyorsun Ronnie. Ronnie'ye ne oldu Ronnie? Enerji yenilenme hızı, karakter hızı.
O canavar mı geliyor?
Yo.
Oh yeah.
İyi.
Ronnie çaylak senin bu ne ya?
Bu ne lan?
Evet şimdi Ronnie, bilgi, deli, deli ha, envanter. Sana Ronnie, sana kırmızı ya da sana mavi forma takacağım Ronnie. Sen Jack, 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 Jack. Sana da Jack, sana da kırmızı forma takacağım. Nasıl oldunuz? Bence çok iyi oldunuz. Sıra bende. Lig maçı. Hadi bakalım. 25.
Right.
Hakem bu arkadaşlar bu arada 1. bölüm Ali Kemal'le beraber 2. bölümünde belki çekelim. Takım boyutu. Evet.
Açıtı. Gol.
Arkadaşlar gol attık. Yani basket attık. İnşallah gol atamaz. Ali Kemal yeniliyoruz sanırım. Ali Kemal.
Yemiyor.
Ali Kemal yeniyoruz. Kazanıyoruz. Yeniliyormuşuz. Arkadaşlar inşallah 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 atamaz.
Ve gol.
Şöyle attık arkadaşlar. Artı 3 geldi bizden. Artı 3. Ay ya. 8'e 9 yeniliyoruz. Sen bir don bakayım yani. Aa atmadı. Atma atma atma.
Attı.
Attı.
At golü. Bitti.
Arkadaşlar artı 2 geldi bize. Vur. Ama vuramadı. Aha.
Kır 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 kır. Ne?
Şimdi ben bir tane gol geçirdim. 12'ye 11 biz kazandık arkadaşlar.
Yes.
Sizce eğlenceli mi? Bence çok eğlenceli.
Bence de.
Şimdi Ali Kemal de oynuyor ve videoyu bitiriyoruz.
Küçük bir reklam arası.
Niye?
Reklam arası bitmiştir.
Reklam arası bitmemiştir.
All right.
Neden? Ama. Hı.
Arkadaşlar şu anda Ali Kemal oynuyor.
Uy, karşıma güzel bir takım geldi.
Yes. Woohoo!
Ben yeneceğim lan.
Ali Kemal gol yedi.
Benden başlıyorum ha. At. Ya.
Ali Kemal gol atamadı. Ali Kemal, Ali Kemal topu kaptırdı. Ali Kemal top elinde sektiriyor, sektiriyor. Evet, vurdu. Gol. Evet, top Ali Kemal'de. Ali Kemal smaç basıyor, basket. Ali Kemal buz yedi. Ali Kemal. Ali Kemal. Ali Kemal vurdu, basket. Ali Kemal zıplıyor zıplıyor gidiyor. Ali Kemal smaç bas bence. Ali Kemal vurdu, gol. Ali Kemal topu al. At kaleye. Ali Kemal çok oyalanıyorsun Ali Kemal. Ali Kemal kötü oynuyor diyorsanız like atın. Ama bence kötü oynamıyor. Artı 3 geldi Ali Kemal'e. Ali Kemal fark atıyor. Ali Kemal fark attı.
Golü
Ali Kemal fark atıyor. Ali Kemal kazandı.
Yeah. Yes.
12-6.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Sizleri seviyorum. İkinci bölümü yakında gelecek. Ve bay bay.